Bir doktor arkadaşı...
Lale. Hı hı. Lale iyi mi? İyi misiniz?
Hayır anne, hiç iyi değilim. Onu kaybetmekten korkuyorum. Ege'yi, kızları, ailemi kaybetmekten çok korkuyorum. Yalan söylediğimi zannediyor. Onu kandırmak istediğimi zannediyor.
Kızım yoluyla yordamıyla anlatırsan anlar Ege. Okumuş adam. Gerekirse ben de gelirim. Sen sakin ol, tamam mı? Bak kendini düşün. Kimseye değmez, anlıyor musun? Ha? Kimseciklere değmez kızım.
Anne dinlemiyor diyorum. Anlamıyor musun beni?
Var mı sen de üstüne kızım? Bekle bakalım. Bir sakinleşsin. Ona da zordur.
Anne sonra konuşuruz. Annem. Annemle konuşuyordum.
Böyle gizli saklı mı?
Ege bana inanmıyor musun?
Beni suçlayabilir misin? Öyle bir yalan söyleyebildikten sonra.
Ben sana yalan söylemedim Ege.
Öyle mi? Senin yaptığına ne deniyor peki?
Hamile olmadığımı üç gün önce öğrendim diyorum.
Zeynep, sen zaten çocuğun olmayacağını daha önceden beri bilmiyor muydun?
Evet. Ama...
Hadi bırak bu işleri. Öğrendikten sonra niye sustun? Sana soruyorum Zeynep. Beni de çocuklarımı da üzmeye ne hakkın vardı? Cevap ver bana.
Süreyya Hanım, siz büyüklerisiniz.
Evet. Seni dinliyorum Zeynep.
Acaba gidip de...
Siz işinize bakın Adile Hanım.
Sana güvendim ben Zeynep. Eşim yaptım. Çocuklarıma anne ol istedim. Seni buna layık gördüm. Nasıl yapabildim bunu?
Ama hiç öyle davranmadım. Haftalardır Lale'yi benden çok görüyorsun. Onunla benden çok konuşuyorsun. Naz benden nefret ediyor. Annen canımı yakmak için bulduğu hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Senin evlilik dediğin bu mu?
Sen bizi kandırdın Zeynep.
Kandırmadım diyorum. Sizi kandırmadım. Yanılan benim. Hayalleri yıkılan benim. O çocuğu nasıl istiyordum biliyor musun? Ömrüm boyunca onu nasıl bekledim? Hayatta istediğim tek şey bir aile kurmak benim.
Şimdi de kendini acındırmaya mı çalışıyorsun? Söylediğin hiçbir şey yaptığını haklı çıkarmaz Zeynep. Bu konuşma böyle olmasaydı, eğer kendini savunmayıp başkalarını suçlamayı bırakıp özür dileyebilmiş olsaydın. Neyse, galiba her şey için çok geç Zeynep.
Ege. Ege nereye gidiyorsun? Ege.
Ege, nereye gidiyorsun oğlum?
Kızları okuldan alacağım.
Bu halde araba kullanma.
Halimde bir şey yok benim.
Nereden buldun bu arabayı?
Kiraladım.
Bana anlatmadığın bir şey mi var senin?
Bunu da nereden çıkardın?
Bilmem, öyle geldi. Ee?
Sonra konuşuruz.
Bu kadar canını sıktığına göre önemli bir şey galiba.
Buradan ne tarafa dönüyoruz?
Daha ileriden sağa. Nasıl? Beğendin mi?
Hala eski evden taşınmanın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Burası muayenehaneye de uzak.
En azından kirayı kendim ödeyebileceğim.
Niye böyle yapıyorsun Lale? Benim için sorun değildi ki.
Benim için öyleydi ama. Bak lütfen kapat bu konuyu. Benim yeni evim burası artık, tamam mı? Hadi şu eşyaları çıkaralım.
Yoruldunuz mu bugün kızlar?
Aa, oyun oynadık hep.
Acıktınız mı peki?
Azıcık.
Yemek yemeye gidelim mi?
Zeynep beklemez mi bizi evde?
Siz onu düşünmeyin. Sonra da sinemaya gideriz, olur mu?
Çizgi filme değil mi?
Hangisini isterseniz.
Baba hadi hemen gidelim.
Naz? Sen istemiyor musun?
İstiyorum ama gelmeyeceğim.
Neden?
Annem bugün taşınacaktı. Tek başına taşıyamaz o kadar eşyayı. Siz sinemadayken ben ona yardım edeceğim, olur mu?
Hadi.
Buradaki işimiz sandığımdan da uzun sürecek galiba.
Yok canım, o kadar da değil. Sadece düzenleme gerekiyor, o kadar. Mobilyaları getirdikleri gün ben yoktum da o yüzden bu kadar dağınık bırakmışlar. Ah, bak yardım geldi bile bize, Eda arıyor. Alo.
Abla neredesin?
Yeni evdeyim. Ateşle az önce geldik.
Aa, Ateş de orada demek. Konuşabildi mi seninle? Sabah Tuna'yı arayıp haber vermişti.
Öyle mi? Daha bir şey anlatmadı.
Ya, bana önemli gibi gelmişti. E Tuna da öyle koşturunca... Neyse, ne olduğu ortaya çıkar nasıl olsa. Akşam yardıma geleceğim, tamam mı? Öpüyorum şimdi ablacığım.
Telefon bağlama olur mu Eda? Soranlara da yok dersin.
Sana bir şey getirmemi ister misin?
Hayır, istemem.
Bu akşam biraz erken çıkabilir miyim? Ablam taşınıyor ya. Gerçi Ateş yanındaymış ama.
Peki.
Sen konuşabildin mi Ateş'le?
Eda, derdin nedir senin?
Hiç. Sadece merak ettim. O kadar telaşlıydın ki.
Sadece bugün değil. Burada çalışmaya başladığından beri bütün bu sorular, imalar. Ne demeye çalışıyorsun?
Ablamın arkasından bir şeyler çevirdiğinizi düşünüyorum. Ve bundan da hiç hoşlanmıyorum.
Neden böyle bir şey yapalım?
Bilmiyorum.
Lale benim için çok özel bir insan Eda. Onu bile bile kıramam.
Ya. Ege ile ikisini bir araya getirmeyi de bu yüzden istiyorsun yani. Sebep Ateş değil.
Uzun zamandır boşanma ve velayet davalarına bakıyorum Eda. Boşanmış da olsalar bir çiftin hala birbirlerini sevdiklerini anlayacak kadar çok. Ve bence Ege Lale'yi herkesten çok seviyor.
Dersleri bu sınıfta yapacağız Kerim Bey. Diğerlerine göre daha geniş hem de daha uzakta olduğu için en azından gürültüyü biraz olsun engelleyebiliriz.
Hadi baba gidelim.
Öğretmeninle konuşuyorum Zeynep, böyle davranılır mı?
Ama annemi çok merak ediyorum.
Ben birkaç masalı kurgulamaya başladım. İsterseniz şimdi detayları konuşabiliriz.
Olur.
Hani hemen eve gidecektik baba?
Zeynep.
Kızmayın Kerim Bey. Zaten benim de kendi oğlumu okuldan almam lazım. Yarın daha geniş bir zaman ayarlayıp detaylı konuşuruz, olmaz mı?
Sizin için öyle uygunsa tabii.
Yarın görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Niye böyle yapıyorsun Zeynep?
Ne yapayım ya? Annemi evde yalnız bırakmak istemiyorum.
Yürü hadi yürü. Yürü.
Ne işin var senin burada?
Gelmeyecektim ama ana yüreği işte, dayanamadım. Hadi içeri girelim.
Olmaz. Gelemezsin.
O nedenmiş ayol?
Kerim bir duyarsa var ya.
Seni istemeyen bir adam için anneciğine sırt çeviriyorsun öyle mi? Senin yerinde azıcık gururu olan bir kadın olsa iki dakika kalmazdı onun yanında be. Ya nasıl yetiştirmişim seni be? Utan kendinden.
Kocam o benim.
Hadi be, kocasıymış. Nikahın nerede?
O da olacak.
Rüyanda görürsün sen anca onu. Kerim seni istemiyor artık. Bunu kafana soksan çok iyi edersin kızım.
İsteyecek anne. İstemese de bırakamaz beni. Kızım izin vermez. Bıraktırmayacağım kendimi, tamam mı? Hadi git şimdi. Bir de senin yüzünden kavga etmeyelim.
Öyle olsun Şevket, öyle olsun. Demek annenin suratına kapı çarparsın ha?